Dijital oyun pazarında var olmak sizce hem şu anki süreçte değerlendirmeniz gerekirse hem de ilk atıldığınız zamanlarda e, nasıl bir değişikliğe yol açtı?
Hı? Kaç girişim saydığım zaman da ama böyle otuzdan fazla diyebiliriz.
Oo.
Pes etmedik. E, tek hep yapacağız, yapacağız, yapacağız mantığında e, pes etmedik ama e, çok da başarılı olamadık. E, sevdiğiniz işi yapmanız gerekiyor. E, sevmediğiniz bir alanda, sektörde başarılı olmanız çok zor.
Haberler nokta com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz Colonist kurucu ortağı Göktuğ Yılmaz olacak. Göktuğ Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi, sağ olun siz.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederim. Şimdi aslında çağımızda her şey dijitalleşti ve biz her şey dijitalle elimizin altında.
Evet.
Bunu her sektöre, her alana koyabiliriz.
Hı hı.
Size de birlikte Colonist'i konuşacağız aslında ama onun öncesinde ben sizin kariyer hayatınızı merak ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Dilerseniz ilk olarak bu soruyla başlayalım.
Hı hı.
Kariyer hayatınız ne zaman başladı, nasıl şekillendi ve şu an hangi konumda?
Hı hı. E, iki bin on üçte yüksek lisanstan mezun oldum ve ondan sonra kardeşimle ilk şirketimi kurdum. E, ondan önce aslında bir yine şirketim vardı ama bu ilk şirketim bu sefer startup ve e, devlet desteği de aldık, kurduk, bayağı bir şeyler yaptık, öğrendik. Başarılı olamadık. Ondan sonra birkaç yıl boyunca daha ben hiç işe girmedim, bir yerde çalışmadım. Sürekli startup kurup tutturmaya, bir şeyler yapmaya, üretmeye çalıştım.
Hı hı.
Ve hep ortağım kardeşim ya da bir tane daha kardeşim var. Ee, iki kardeş ya da üç kardeş farklı projeler yaptık. Ve ondan sonra bir yerden sonra biz oyuna girmeye karar verdik ve Dawn of Crafting adlı bir oyun yaptık iki bin on beş on yedi arası.
Hı hı.
Ee, bu başarılı oldu. Ee, rating olarak, e, a-, kendi alanında R P G türünde App Store'larda en üste çıktı. Birinci bizim oyunumuz. Ama download ve kazançlar olarak o kadar yüksek çık olmadı.
Hı hı.
Ve biz öğrendik ki ha, biz oyun yapmayı öğrendik bu oyun ile ama bunu business'a, marketing yapmaya, para kazanmaya çevirmeyi öğrenemedik. Bir sonraki projemizde bunları da öğreneceğiz diye kafamıza koyduk. Ondan sonra bir, bir yıl yaklaşık kripto ile çalıştık. Ee, biraz oyundan uzaklaşıp bir kriptoya girdik. Sonra geri döndük oyuna ve Colonist'i kurduk.
Hı hı.
Ee, yaklaşık altı buçuk yıldır da Colonist'te çalışıyoruz.
Peki Colonist'i kurana kadar saydınız mı? Ne kadar başarısız oldunuz mesela? Kaç girişimde bulundunuz?
Şa-, kaç girişim, e, say-, saydığım zaman da ama böyle otuzdan fazla diyebiliriz.
Oo. Hiç pes etmediniz yani bu süreçte.
E, e, pes etmedik. E, tek hep yapacağız, yapacağız, yapacağız mantığında, e, pes etmedik ama, e, çok da başarılı olamadık. Baya, biraz başarımız oldu ama istediğimiz başarıyı oyuna girene kadar, e, yakalayamadık. Bunun da sebebi herkes, insanlar böyle anladığı, sevdiği bir alanda çalışması gerçekten daha faydalı oluyor. Oyunları gerçekten seviyoruz, gerçekten anlıyoruz ve diğer sektörlere aslında biraz daha işte başarı olur, para kazanırız, problem çözeriz. Bu şey, bu sebeple girmiştik. Ama oyuna gerçekten sevdiğimiz için girdiğimiz için e, oradaki başarımız, e, iki oyun yaptık, ikisi de başarılı oldu. otuz startup yaptık, hiçbir baş-, e, yani iyi bir başarıya ulaşamadı.
Peki Colonist'in merkezi nerede?
Şu an e, şirket olarak e, finansal ve e, yasal olarak altyapısı Amerika'da.
Hı hı.
Ama şirketin merkezi nerede derseniz çok zor bir soru. Çünkü biz e, full remote'uz, yani uzaktan çalışıyoruz. Covid'den önce kurulduğumuzda ortaklar biri Toronto'da, biri Singapur'da ve arada on iki saat fark var.
Hmm.
E, bu şekilde e, kurulduk, bu şekilde ilerledik. Şu an çalışanlarımız hepsi farklı kıtada. Bütün kıtalarda e, çalışanımız var ve e, hı?
Bu konuyla ilgili başka sorularım olacak size ama pandemiden önce uzaktan çalışmaya geçmeniz oldukça ilgi çekici bu arada.
Tabii. Hı? Hı hı.
Onunla ilgili sorularım olacak ama öncesinde Catan'ın e, dijital versiyonuna geçme fikri nasıl ortaya çıktı?
Hı hı.
Bunu merak ediyorum.
Hı. Biz otuz tane startup yapıp başarısız olunca biz bunu bir şey yanlış yapıyoruz, öğrenmeliyiz. Bu, bunu nerede öğrenebiliriz deyince San Francisco, Silicon Valley'de öğrenebiliriz dedik.
Hı hı.
Üçüncü kardeşim de, küçük kardeşim mezun olunca üçümüz birlikte San Francisco'ya uçtuk ve e, orada e, startup yapmayı öğrenmeye gittik.
Hı hı.
Bu sırada kaldığımız hacker house'larına, hacker house'larından birinde arkadaşlar Catan diye bir oyun, kutu oyunu çıkardı. Hadi bunu oynayalım dedi. Biz de güzel gözüküyor, hadi oynayalım. Oynadık ve çok beğendik. Oynamaya devam ettik. Her hafta oynuyoruz. Ondan sonra Türkiye'ye geri döneceğimiz zaman ailemizin yanına bir tane Catan oyunu aldık ve birlikte geri döndük. Ve oynamaya devam ettik. Ee, zaman, zamanla fark ettik ki bu Catan oyunu Amerika'dan Türkiye'ye sıçradı. Türkiye'de de yayılmaya başlıyor. Ankara'da böyle küçük küçük kıvılcımlar böyle görüyoruz biz büyümesini. Fark ettik bu oyun daha çok büyüyecek. Ve biz sürekli her hafta oynuyoruz. Ee, ailemiz, işte annem, babam, kardeşler. Ve babam mesela e, biraz bunda şans faktörü var. Zar atıyorsun.
Hı hı.
Babam şanslı oluyor böyle arada. Al böyle yüksek sayı atıyor. Ondan sonra bizi yeniyor. Ondan sonra bize laf atıyor işte bu çocuklar sizi böyle mi yetiştirir? Hep, hepiniz ODTÜ'de okudunuz ama <laughs> bir beni yenemiyorsunuz işte falan diye e, bize laf atıyor. Biz de ya tamam Catan, Catan'ı, Catan'da yeteneğimizi arttırmalıyız. Nasıl arttırırız? Bir yerde çalışabilirsek, online Catan olsa biz burada oynayıp kendimizi geliştirsek daha iyi oynayabileceğiz. Bir bunu yapmak istedik. Bir de e, kardeşim ayrılmıştı o zaman. Biz de ayrılacaktık artık, yine farklı ülkelere e, da-, dağıl-, dağılacaktık. Ve tekrar ailece oynayabilmeye devam etmek istedik.
Hı hı.
Bundan dolayı kendi platformumuzu yaptık. Ee, biz de programcıyız. Hemen oturduk, iki haftada yaptık. Bir şeyler çıkardık. Ee, ondan sonra e, bu iki amacı şey kendi problemimizi çözmek için hem ailemizle birlikte oynamak istiyoruz hem de e, güçlenip babamı yenebilmek istiyoruz. Ve bunlar, bunlardan dolayı Catan'ın platformunu yaptık.
Peki dijital oyun pazarında var olmak, e, sizce hem şu anki süreçte değerlendirmeniz gerekirse hem de ilk atıldığınız zamanlarda e, nasıl bir değişikliğe yol açtı?
Hı hı.
Çünkü fiziksel oyunların, e, çok fazla olduğu bir dönemden aslında dijitalleşen oyunlara bir geçiş yapıldı.
Hı hı. Hı hı.
Neler söylemek istersiniz?
Şimdi orada bazı zorluklar var. Mesela e, fizikselde mesela takas mekaniği var. Bazı gördüğünüz şeyler dijitale aynen yansımıyor. Çok basit örnek olarak satranç vereyim. Satranç bir ara iki bin yıllarında herkes üç boyutlu satranç yapıyordu. Grafik ka- e, kartları gelişti ve teknoloji gelişti.
Hı hı.
Ama şu anki en popüler satrançların hiçbiri üç boyutlu değil. Hepsi iki boyutlu. Hepsi çok basit. Çünkü e, bu insanlar bir yerden sonra anladılar. Bu satrancın oyunu e, grafiklerle oynanmıyor, üç boyutlu oynanmıyor, kafada oynanıyor.
Hı.
Ve mümkün olduğunca az detay koyabilirlerse daha etkili, kullanıcının daha işine yarıyor, daha kullanacağı bir ürün oluyor. Bu tür oyunu anlayıp, kutu oyununu anlayıp, dijital oyunları anlayıp bunları birleştirebilmek için e, iki tarafı da çok iyi anlayabilmek lazım. E, ve e, bu, bu konuda binlerce karar var ve bunları vermemiz gerekti. Bazı kararları da kolayca veremedik. Bir karar verdik, sonra olmadı, bir daha değiştirdik, olmadı, bir daha değiştirdik. Özellikle Catan'ın takas, e, trade mekaniği, takas mekaniği e, çok e, düzinelerce iterasyondan geçti ki şu anki hale gel- gelsin, şu anki hale bile mükemmel diyemeyeceğiz.
Hı hı. Remote çalışma, uzaktan çalışmadan bahsettiniz ve pandemiden önce aslında biz uzaktan çalışmaya başlamıştık dediniz.
Hı hı.
Ee, ilk olarak aslında tercih sebebinizi biraz anlattınız ama ben tekrar sormak istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Hem ilk uzaktan çalışma, e, sebebi neydi?
Hı
İkincisi de zor oluyor mu? Çünkü çok farklı ülkeler bir araya geliyor ülkedeki insanlar.
hı. Hı. Evet. İlk başlama sebebimiz kardeşlerimle farklı ülkelere dağılıyoruz ve kardeşimle kuruyorum. Hani aynı ülkeye, aynı şeye de gitmeye zorlayabilirdik ama biz zaten birlikte çalışmayı öğrendik. Nasıl e, işimizi bölebileceğimizi biliyoruz. E, yıllardır birlikte çalışmışız.
Hı hı.
E, remote çalışırsak, uzaktan çalışırsak negatifi olmaz diye düşünüp e, bu şekilde çalışmaya başladık ve do, e, haklıydık, yapabildik.
Hı hı.
E, bir de baş, başka yerde, başka bir şeyde de çalışmak istemiyoruz. Yani birlikte çalışmak istiyoruz, bu işi yapmak istiyoruz. Böyle başladı ve ondan sonra e, tabii şirket büyürken, ka- para kazanmaya başlayınca e, insan alırken işte işe Yine uzaktan çalışmayı sevebilecek, yapabilecek e, insanlar almaya devam ettik ve bu şekilde e, büyüdü. Şu anda bayağı bir oyun şirketi geri e, ofise dönüyor, fiziksele dönüyorlar. Hatta oyun değil, dijital şirketlerin çoğu e, geri dönüyor. Biz dönmüyoruz mesela. Biz böyle kalmaya devam edeceğiz gibi gözüküyor.
Hı hı. Peki, e, remote şirket kurmak isteyen girişimciler de olabilir.
Hı hı. Hı hı.
E, ne, neler önerirsiniz?
Kurmayın diye öneririm remote şirket.
<chuckles> Neden?
E, remote şirket kurmak çok zor. Zaten herhangi bir startup, herhangi bir şirket kurarken karşınızda bin tane engel var. Bir, onların hepsini çöze, çözmeniz lazım ki bir değer üretesiniz.
Hı hı.
Ondan sonra başka engeller çözeceksiniz ki kullanıcı alasınız. Başka engeller çözeceğiz, e, çözeceksiniz. Sonra para kazanırsınız. Bu kadar engeller arasında bir tane de remote engeli, çünkü bu da çok büyük bir engel, çok büyük bir sıkıntı.
Hı hı.
Bunu koyma, koymalarını hiçbir şekilde önermem. Ee, zor. Biz açtık, açması çok zor ama e, hiç gerek yok. Bence fiziksel yapmayı deneyin. Ee, eğer çok remote özelliğinde bir şeyle çalışmıyorsanız kesin önermiyorum.
Hı hı. Önermiyorsunuz yani uzaktan çalışmayı.
Rem- uzaktan uzaktan şirket kurmayı önermiyorum.
Kurmayın.
Ee, çalışma olabilir. Rolüne göre, kişisine göre, tarzına göre olabilir.
Olabilir.
Hı hı.
Peki bir diğer soruya geçmek istiyorum. Şimdi röportajın başında da yaklaşık otuz küsür girişimcilik deneyimim oldu.
Hı hı. Hı hı.
Başarısız olduk. En sonunda, e, başarının yolları açıldı dedik.
Hı hı.
Peki sizce sizin girişimci olarak başarılı olmanızda, e, hangi özellikleriniz, hangi becerileriniz etkili oldu?
Hı hı.
Çünkü bunu da sormak istiyorum. E, çok sayıda girişimci, e, olmak isteyen kişi var.
Hı hı.
Hayalleri, planları, hedefleri olan ve bu alanda ilerlemek isteyen, seçtikleri alanda ilerlemek isteyen çok kişi var. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi e, bir e, sevdiğiniz işi yapmanız gerekiyor. E, sevmediğiniz bir alanda, sektörde başarılı olmanız çok zor. Bazı insanlar olabiliyor ama zor.
Hı hı.
Diğeri bizim için e, bizim aslında düşününce üç tane kritik e, yeteneğimiz vardı. Bir, yazılımcıyız. İstediğimiz, aklımıza gelen herhangi bir şeyi koda döküp gerçeği gerçekleştirebiliyoruz. İki, oyuncuyuz. O oyunların nasıl olması gerekiyor, ne yapılması gerekiyor, ne hangi özellikler olursa başarılı olur, tutar, e, insanlar sever, bunu anlıyoruz.
Hı hı.
E, üçüncüsü de internet ortamını, internet kültürünü, Reddit'i, bunları anlıyoruz. Ve bu, e, bu üç kri-, e, kritik şey ne yapılması gerektiğini biliyoruz, e, onu gerçekleştirebiliyoruz ve bir şey ortaya koyuyoruz. Ondan sonra bunu yayabiliyoruz insanlara. Bu üç, üç kritik şey birleşince hiçbir dışarıdan yatırım almadan, kapital gerekmeden kendimiz kendi aramızda başarılı para kazanabilecek bir ürün yapabildik.
Hı hı.
Ee, Bunlardan zaten girişimciler e, kurucu ekipte en az ikisi olması gerekiyor yani. İdealen üçü olması gerekiyor. Bu yet, e, tabii sektöre de özel bir şey. Biz aynı başarıyı, aynı yetenekleri belki başka bir finans sektöründe yapamazdık ya da başka sektörde yapamayabilirdik. Ama oyunda yapabileceğimiz bir yeteneğimiz vardı.
Hı hı. Ve hepsi de aslında saydığınız yeteneklerin hepsi de çok önemli, e, ilerleyebilmek için.
Hı hı. Evet. Hepsi çok önemli, hepsi şart böyle. Yoksa olmaz yani.
Olmazsa olmaz diyorsunuz, evet.
Evet. Hı hı.
Peki şu an için sadece, e, Catan'a odaklı olarak görüyorum sizi ama önümüzdeki günlerde farklı ol-, oyunlara da geçebilir misiniz?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, e, düşünüyoruz. E, bundan sonra Catan'a benzer daha e, Catan'a Catan kitlesinin sevdiği başka tür kutu oyunlarını dijitalleştirmeyi düşünüyoruz.
Hı hı.
Şu an o aşamaya daha erken ama gelecekte böyle bir planlarımız var.
Peki gelecekteki dijital oyun pazarında ne gibi değişiklikler olacak?
Hı
E, trendlerde neler öngörüyorsunuz?
hı. Hı.
Neler söylemek istersiniz?
Ee, Şimdi A I'ın gelmesiyle birlikte şunu görüyorum. İnsanlı, e, bayağı insanlığın problemleri azalacak gibi, çözülecek ve bu olunca da insanlar biraz daha az çalışma ihtiyacı olacağını düşünüyorum. Çünkü bize çok güçlü bir kaldıraç veriyor A I. Bir saat, on saatte yapacağımız işi bir saatte yapabiliyoruz.
Evet.
Ve bun, e, bundan dolayı insanların daha fazla vakti olacak. Ne yapacaklar? Sosyalleşecekler, eğlenecekler, spor yapacaklar, bir de oyun oynayacaklar. Yani e, evet, oyun oynamaya daha fazla vakit kalacak, daha fazla oyun oynayacaklarını öngörüyorum.
<laughs> Oyun oynamaya vakit kalacak diyorsunuz.
Bundan dolayı da daha fazla oyun şirketinin e, gerekeceğini düşünüyorum. Çünkü yeni kitleler geldikçe daha yeni niş, daha küçük kitleler ve bunları e, eğlendirecek oyunlar çıkması gerekecek.
Hı hı. Hı hı. Ee, az önce aslında konuştuk ama tekrar sormak istiyorum.
Hı hı,
Şimdi sizin becerilerinizi konuştuk.
hı
Bir de, e, genel olarak girişimci olmak isteyenlere neler önerirsiniz?
hı,
Sizin kendi hayat hikayenizden, yolculuğunuzdan buradan izleyenlerimize ne söylemek istersiniz?
hı hı hı. Girişimci olmak isteyenler bir kere e, hani genç yaşta denemesinler. Biz denedik. <laughs> Bir e, istatistiklere bakınca yirmili yaşlarda başarılı girişim kurabilme şansınız yüzde on. otuzlu yaşlarda yüzde otuz, kırklı yaşlarda yüzde kırk gibi e, değişiyor.
Hı.
E, biz mezun olur olmaz direkt atladık ve çözmeye çalıştık. E, bunu önermem. Bana zaten çok e, erkenden de önerildi. E, mesela ben San, bir San Francisco'dayken e, oradaki şu an en, en büyük Türk melek yatırımcılardan biri o zaman bana demişti e, Şahin Boydaş, e, Sen gir Google'a, orada çalış, Amerikan işte Green Card'ını al, vatandaşlığını al bilmem ne. Ondan sonra istediğin yatırımı alırsın, istediğin şirketi kurur, kurarsın otuzlu yaşlarına geldiğinde demişti. Ben de ha, güzel öneri demiştim ama uymamıştım. Ee, uyabilmeyi isterdim. Ben aslında aynı öneriyi yaparım. Belki Google'a girmeyin ama bir startup'a girin. Startup'ta çalışın. Bir on yıl, yirmili yaşlarında en azından iş kurmak istediğiniz sektörde çalışın, tecrübe edinin, görün nasıl kuruluyor baştan, ürün geliştiriliyor, nasıl satılıyor, nasıl market ediliyor, nasıl o kararlar veriliyor, o bin tane karar nasıl veriliyor. Bunları görün ve ondan sonra zamanı gelince daha network'unuz oturmuş, bilginiz oturmuş, tecrübe, o zaman girişim kurulabilir.
Peki girişimcilik dediğimiz şey aslında risk almak ve cesur olmayı da gerektiriyor.
Evet.
O doğru risk alma eylemi ne zaman gerçekleşmeli sizce?
Hı hı. Hı hı. Doğru risk, e, o aslında girişimcilik e, risk alma diye genelde biliniyor ama girişimciliği bu konuda profesörler risk management, yani riski kontrol etme diyor girişimcilik.
Hmm.
Şu an biz de o kafaya girdik. Daha önce ha, risk alıyoruz hadi girişiyoruz diye.
Evet.
Ama şimdi bir risk alıyorum ama ben bu riskin nasıl yüzde doksan dokuz tutacağına emin olurum mantığıyla yaklaşıyoruz. E, tamamen e, farklı bir, tabii olgunlaştıkça insanlar da böyle düşünmeye başlıyor. Tamamen daha farklı bir e, yaklaşım ile e, girişimciliğe yaklaşıyorlar.
Hı hı.
E, ben de bu, bu yöntemi, bu kafa yapısını öneririm genel olarak.
Evet, peki. Biraz da finansal boyutuna geçelim istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Eee, dijital oyunlarda, e, para kazanılabiliyor mu?
Para kazanılabiliyor ama en iyi para kazanılacak yer mi? Yok. Oraya bayağı uzak. Şimdi şuradan örnek vereyim. Mesela Forbes işte Top yüz işte milyarder listesinde biliyorsunuz Bill Gates, Warren Buffett, Elon Musk falan hiçbir oyun şirketi yok yani. İlk oyun şirketlerini bulabilmek için yüz sekseninci sıraya girmeniz lazım. Playrix ve Valve mesela Steam'i yapan, Half-Life yapan şirket. Playrix'te işte e, mobil oyun yapan şirket. E, bu, bun, bunlar en yüksek, e, Forbes'daki en yüksek oyun geliştiriciler. Aslında oyun geliştiriciler süper para kazanmıyor ama sonuçta bunlar milyarder, on milyar dolar net worth olan insanlar e, ve iyi para kazanmışlar aslında.
Hı hı.
Ama diğer endüstrilere bakınca en iyi e, para kazandığı endüstri değil. Biraz daha oyun kendi zevkiniz için, kendiniz e, oynadığınız, kendiniz sevdiğiniz bir deneyimi başka insanlara sunmak. Aslında doğru oyun sektörüne girmek için doğru sebep bu. Para kazanmak için değil, güzel bir deneyim insanlara sunmak.
Hı hı.
Çok iyi de sunarsanız yanında iyi de para kazanırsınız. Böyle bir şey. E, ama oyunda da çok güzel, özellikle Türkiye'de, Türkiye özellikle mobil sektörde en, dünyanın en iyilerinden.
Evet.
E, ve çok fazla inanılmaz para kazanan insanlar var. Özellikle Türkiye koşullarında dolarla kazanıp çok güzel hayat yaşayanlar var. Ama bence girme sebebi para kazanma olmamalı bu sektöre.
Genel olarak da dediğiniz gibi para kazanma olarak girilmiyordur büyük ihtimal. Yani illaki para kazanma amacıyla giren insanlar da vardır ama çünkü oyun dediğiniz gibi insanın kendisinin de zevk aldığı bir şeye aslında girişimde bulunuyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Peki, e, şunu da eklemek istiyorum. E, gelir açısından sormak istediğim soru şu.
Hı hı.
E, diyelim ki gelir istenilen seviyede değil.
Hı hı.
Bu geliri arttırmaya yönelik, e, dijital oyun pazarında neler yapılabilir?
Ee, o çok geniş bir soru. Tam olarak oradaki e, sıkıntı ne? Şimdi gelirin gelmemesinin sıkıntısı yeterince müşteri mi yok? Yeterince e, oyuncular yeterince oynamıyor mu?
Hı hı.
Mesela oyuncuların daha uzun süre oynamasını sağlayabiliriz. Daha uzun süre oynarsa daha fazla para kazanmak için fırsat olur. Ya da reklam veriyorsunuz, daha fazla reklam izleme fırsatı olur.
Evet.
Bir sürü çok fazla burada strateji var ama en önemli şey e, problemi doğru tespit etmek. Buradaki bizim tamam para kazanamıyoruz. Sıkıntı ne?
Hı hı.
Orada yüz tane e, potansiyel adımda sıkıntı olabilir. En büyük sıkıntıyı bulup onu düzeltmek. Sonra ikinciyi bulup onu düzelt, üçüncüyü bul, onu düzelt. Bunları yapınca, bunu birkaç ay boyunca bu böyle bir proses işleyince bir yerden sonra rakamlar artmaya başlıyor zaten. Yani artmaması mümkün değil.
Mümkün değil. Peki röportajımızın da sonuna geldik.
Hı hı hı
Son olarak şunu sormak istiyorum. Tabii dijital oyunların çıkmasıyla birlikte, e, dijital oyunların, e, sosyal etkileri de, e, söz konusu olmaya başladı.
hı hı hı
Masa oyunlarını artık dijitalde oynamaya başladık ya da çok çeşitli oyun dalları var.
hı hı.
Hepsi dijitale taşındı. E, siz ne düşünüyorsunuz? Sosyal, e, etkisi ne oldu dijital oyunların?
Hı hı. E, dijital oyunların genel olarak teknolojinin so- e, sosyal etkisi negatif genelde bakınca. E, bizim yaptığımız oyunda, uygulamalarda e, hep hepsinin etkisi negatif.
Hı hı.
Ama, e, çünkü insanlar daha fazla sosyalleşmek, daha doğal yaşamak yerine oyun oynuyorlar. E, dijital ekrana biraz bağımlı kalıyorlar. Ama sonuçta bu şey, e, bu Pandora'nın kutusu açıldı. Bunu geri şey yapamayız. E, ve yapabileceğimiz şey insanlar bir şekilde dijitale yönelecek. Daha iyi dijital e, experience'e, daha iyi deneyimler verebiliriz insanlara.
Deneyimlere.
Ee, hani bizim e, geliştirici olarak yapabileceklerimiz bunlar. Ama sosyal etkisi çok e, genel olarak dijital her şeyin negatif. Ama mesela bizim yaptığımız e, Catan oyunu, Colonist oyununda e, sosyal ve rekabetçi bir oyun. Yani sadece e, kendiniz oynamıyorsunuz, ya başka insanlarla rekabet ediyorsunuz ya da arkadaşlarınızla, ailenizle birlikte oynuyorsunuz. Ve bizim sevdiğimiz bir şey, bizim aile gibi, biz aile uzaktan, farklı, herkes farklı ülkelere dağılmış, farklı şehirlerde oynayabilmek için bu e, Catan oyunu oynayabilmek için dijitalde oynamak zorundayız. Fiziksel olarak oynayamıyoruz aslında. O e, deneyimi dijitale taşımak zorundayız ve bizim gibi milyonlarca arkadaş grubu ve aile grubu var ve bu insanlar geliyor bizim platforma, kendi bu e, kendi haftalık Catan oyunlarını bizim platformda oynamaya devam ediyorlar. E, bu şekilde o insanların aslında sosyalliğini, o etkileşimi devam ettiriyoruz ve bu böyle pozitif yanları da olabiliyor bir yandan bakınca.
Evet, peki çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Hı hı. Ben teşekkür ederim.
Son olarak söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Hı hı. Ee, yok özel olarak. Hı hı.
Peki, teşekkür ediyorum tekrar.